Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte E-Devlet'ten icra dosyası kaldırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. İcra dosyasının kaldırılması için icra dairesi ile görüşme gerçekleştirilir. İcra dairesi icra dosyasının kaldırılmasına karar verirse tabii ki kaldırılır. Eğer dosya gizleme işlemi yapmak istiyorsanız UYAP'a giriş yapıyorsunuz E-Devlet aracılığıyla ve UYAP'ın dosya gizleme bölümüne tıkladıktan sonra icra dosyanızı gizleyebilirsiniz ama tamamen kaldırmak için icra dairesi ile görüşme gerçekleştirmeniz gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.